Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kılıçdaroğlu kumpas bütçesi dedi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'ndaki 2022 yılı bütçe görüşmeleri gergin başladı. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu 2022 yılı bütçesi devlete kumpas bütçesi diye tanımlandı. Kılıçdaroğlu AK Parti sıralarından gelen aday ol sözlerinde benim adaylığım niye bu kadar seni ilgilendiriyor? Geliyor gelmekte olan, unutma sen bunu diye karşılığını verdi ve ısrarla iki kez üzerine basa basa dostlarımızla birlikte geliyoruz, dostlarımızla birlikte dedi. Üzerine basa basa bunu söyledi. Dostları kim? Kemal Kılıçdaroğlu'nun. Kemal Kılıçdaroğlu'nun dostları kim? Soralım. 1. Dostları içerisinde şunlar var mı? Soros var mı? Osman Kavala için ısrarla serbest bırakılsın dedi. Bu bir. İki. Joe Biden var mı? Amerika Birleşik Devletleri Başkanı. Tamam, geçtik onu. HDP Selahattin Demirtaş var mı? Devam edelim. Gelecek Partisi Ahmet Davutoğlu var mı? Deva Partisi'nden efendim Ali Babacan var mı? Efendim Memleket Partisi'nden Muharrem İnce var mı? Zafer Partisi'nden Profesör Doktor Ümit Özdağ var mı? Mustafa Sarıgül var mı Değişim Hareketi'nin başında olan? Saadet Partisi'nden Temel Karamollaoğlu var mı? Demokrat Parti'den efendim Gültekin Uysal var mı? Kimler var? Arkasında kim var? Abdullah Gül var mı? Onu soralım. Ekmeleddin İhsanoğlu var mı? Kemal Derviş var mı? Yani dostlar kim? Bir açıklansın dostlar. Dostlar sadece mevcutta Millet İttifakı'nı oluşturan siyasi partiler mi? Bilinmeyen dostlar var mı? Abdullah Gül ismi son zamanlarda zikredilmeye başlandı. Deniyor ki ya Kemal Derviş gelecek ya da Amerika destek veriyorsa Amerika'nın destekleyeceği Cumhurbaşkanı adayı olacak. Amerika belirleyecek bunu diyenler var. Açık ve net konuşalım. Yani kimseden çekinmiyoruz. Net konuşuyoruz biliyorsunuz. Açık ve net düşüncemizi söyleyelim. Millet İttifakı'nın adayını kim belirleyecek? Geliyor gelmekte olan diyen Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, göreceksiniz. Dostlarımızla kazanacağız. Dostlarımızla geliyoruz derken bu dostları niye saklıyor? Kim bu dostlar? Yani hükümetin kalkıp da baskı kuracağı düşüncesiyle mi bunu yapıyor? Korkuyla olmaz ki bu iş. Dobra dobra gelinir, hükümet alınır. Dobra dobra. Adayım. Ha, olmayabilir Kemal Kılıçdaroğlu. Deniyor ki efendim yan yana koyalım diyorlar. Kemal Kılıçdaroğlu bir numarada o dursun. Yanına Ekrem İmamoğlu'nu koyalım. Yanına Mansur Yavaş'ı koyalım. Yanına Muharrem İnce'yi koyalım. Yani birkaç tane isim koyalım deniyor. Ya Kemal Kılıçdaroğlu hem Mansur Yavaş'ın hem Ekrem İmamoğlu'nun gerisinde yer alıyor. Mersin mitingine niye katılmadı Ekrem İmamoğlu'yla Mansur Yavaş? Davet mi edilmediler? Yoksa onlar katılmak mı istemediler? Belki yarın Cumhurbaşkanı adayı oluruz. Kemal Kılıçdaroğlu'nun arkasında kalmayalım. Belki bize de o kadar halkın içerisinde gel bakalım buraya Mansur, gel bakalım buraya Ekrem der diye mi çekindiler acaba? Yani şimdi Kemal Kılıçdaroğlu diyor ki geliyor gelmekte olan dostlarımıza kazanacağız. Dostlarınız kim ya? Ona bakmak lazım. Bir kamu araştırması yapılsa her zaman yapılanlarda Kemal Kılıçdaroğlu 4-5. sırada yer alıyor. Ekrem İmamoğlu ile Mansur Yavaş önlerde. Hatta işlerinde en şanslısı Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş. Yani Millet İttifakı dese ki İyi Parti Genel Başkanı, diğer partiler biz kardeşim Mansur Yavaş'ı Millet İttifakı'nın başında istiyoruz. Bu tavrı koysalar 2 kere 2 4. Bağıra bağıra, bağıra bağıra, koşa koşa, tıpış tıpış gelirler efendim. Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanırlar. Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili daha önce iddialarda bulundum. Bir daha bulunuyorum. Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olduğu Millet İttifakı'nda Cumhurbaşkanlığı seçimini Kemal Kılıçdaroğlu kazanamaz. 11-12 kez seçim kaybetmiş. Partide tek adam konumuna gelmiş. Cumhuriyet Halk Partisi'ne reset çekmiş. Bir genel başkan var, Kemal Kılıçdaroğlu. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nde bugün eğer partiye hala %23, %25 oyu varsa, bu tam 20 yıl önce de aynı oysa, bu kadar 19 yıllık metal yorgunluğu sürecinde AK Parti'nin oyu hala %33, %35 arasında gidiyorsa bunun tek sorumlusu Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Kemal Kılıçdaroğlu ile girilen seçim kazanılması çok zordur. Bunu açıkça ve net söylüyorum. Yarın seçimlerde göreceğiz. Yani olur ya bir değişiklik olabilir. Ondan sonra yanlış strateji olabilir AK Parti'de, Cumhur İttifakı'nda. Yanlış söylemler olabilir. Çaresiz tek yol Millet İttifakı'nın adayı Kemal Kılıçdaroğlu denilebilir. Belki o zaman kazanabilir. Kazanırsa da tesadüf olacak. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin efendim 11 yılda, yani 11 seçime giren Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun ben önümüzdeki seçimlerde şans vermiyorum. Bu da bir siyaset yorumcusu olarak benim düşüncem. Yani diyor ki geliyor gelmekte olan dostlarımızla kazanacağız diyor Kemal Kılıçdaroğlu. O dostlar kim? Türkiye'de işte kalkıp muhalefete destek vereceğiz diyen Joe Biden mı? 20 Ocak 2021'de koltuğa oturan Joe Biden ondan 7 ay önce Türkiye'de diyor Erdoğan karşısında muhalefete destek vereceğiz. Şimdi destek veriyor, vermiyor değil. Bu da net bir şekilde gözüküyor. Uluslararası arenada muhalefete destek verildi. Amerika'da kurulan vakıflar ve derneklerle Cumhuriyet Halk Partisi'nde Kemal Kılıçdaroğlu'nun yani muhalefetin kazanması için gerekli destek veriliyor. Burada Meral Akşener rahatsız mı? Meral Akşener Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını istemediği, Ekrem İmamoğlu'nu istediği de iddia ediliyor. Aslında Millet İttifakı'nda her şey stabil değil. Kendi işlerinde farklı bakış açıları var. HDP'ye gelince HDP tezkere konusunda adeta tehdit etti. Göreceğiz bakalım dedi. Kimler tezkereye evet veya hayır diyecek dedi. Cumhuriyet Halk Partisi sınırımızda tehlike olmasına rağmen Cumhuriyet Halk Partisi ile HDP tezkereye hayır dedi. Ne işimiz var Suriye'de? Ne işimiz olacak? Orada askerimiz var. Orada sınırımızda tehlike var. Bir terör devleti kurulmak isteniyor. Amerikan oyunları bunlar. Yani kalkıp da bunu hayır demek bile düşündürücü.